Ee, sakalsız çocuklarla yan yana aynı vakit namazı kılmak namazımızı bozar mı? İlla arka safta mı kılmaları gerekir?
Tabii şunu net bir şekilde söyleyelim. Namazı bozmaz.
Hı hı.
Ee, peki ama olması gereken nedir? Bu konuda e, kitaplarımızda saf düzeninden bahsedilirken işte erkekler, erkeklerin arkasında çocuklar, onun arkasında kadınlar şeklinde bir tertipten bahsedilir. E, tabii bu tertipte riayet etmek e, gereklidir ama e, riayet edilecek, yani kadının arkada durmasıyla çocuğun arkada durmasındaki hüküm aynı değildir.
Hı.
Yani bir bayan bir erkekle yan yana aynı imama iktida etmiş oldukları halde namaz kılacak olurlarsa bu tertip safını, yani saftaki tertibe riayet etmediğinden dolayı erkeğin namazı bozulur. Ama aynı olay kadının namazı bozulmaz.
Kadının namazı bozulmaz.
Ama aynı olay bir çocukla olması durumunda erkeğin namazı bozulur şeklinde bir ibare yoktur.
Hı.
Biz görmedik. Böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Peki olması gereken nedir? Elbette olması gereken çocukların arka safta olması. İbn Abidin Rahimullah bu konuyu haşiyesinde dillendirirken e, diyor ki eğer çocuklar diyor e, bir iki kişi ise e, bunu diyor büyükler kendi aralarında alabilirler. Yani ebeveyni en azından en sağ tarafa veya en sol tarafa geçerek e, çocuğu kendi yanında olur ama ondan sonra duvar veyahut da işte sütun olsun.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde yapabilirler. Yani saf ortasında da olsa iyi olmamakla beraber namaza halel gelmez. Ama çocuklar eğer saf tutacak kadar kalabalıksa onları arka safta e, müstakil bir saf e, tutturulur diyor. Tabi bunu söyledikten sonra İmam Er-Rafi'i e, konuyu alta taşıyor aynı meseleyi. Diyor ki e, aslında diyor çocuklar birden fazla olduğu zaman arkada müstakil saf tutturulmayıp da büyüklerin arasına dağıtmak günümüzde daha doğru olsa gerek diyor. Peki gerekçe ne? Çünkü gerekçe olarak diyor ki çocuklar birden fazla olduğu zaman birbirleriyle meşgul ederek namazda caminin huzurunu kaçırabilirler.
Evet.
Yani ki arkada oyun oynarlar, birbirleriyle dalaşırlar, gülerler vesaire. Bu da cami cemaatinin namazdaki olması gereken huşusuna engel olabilir.
Evet.
Bunu engelleyebilme adına, yani onlar da namazı gerçek anlamda kılabilmeleri için ebeveyni kendi aralarında almalarının daha uygun olduğundan bahsediyor İmam Er-Rafi'i. Dediğimiz gibi talikinde, yani haşiye üzerine yazmış olduğu talikte. E, peki nasıl yapmak lazım? E, tabii ki e, eğer bir baba çocuğunu camiye getiriyorsa, ki bu güzel bir şey, çocuğu alıştırmak lazım camiye. E, bu konuda kendisi ön safa geçmesin diyoruz. Yani ebeveynin, çünkü ben geçerim de çocuk da yanımda duruyorsa bu olmaz. Yani çocuk kendine hakim olup da arkada müstakil bir safta durabiliyorsa ne ala.
E, tamamıyla cemaatin en arkasında.
Hı hı.
Ama yok, yaşı buna uygun değil. Yani e, ailesinden kopmak istemiyor veyahut da oyuna dalabilecek bir durumdaysa bu durumda baba ön safa geçmesin. İnsanlar bütün safları doldurduktan sonra kendisi en arka safın ya en sağ tarafına veya en sol tarafına, nerede müsait varsa oraya geçsin. Duvar ile de kendi arasına çocuğunu alsın. Bu şekilde namazını e, kılsın. Tavsiyemiz bu yöndedir. E, peki yani e, bunun yanında eskaza bir erkek, yani normal yetişkin bir olursa onun namazı olmaz diyebilir miyiz? Haşa, böyle bir şey yoktur. Namazının sıhhatine engel değil. Sadece olması gerekene riayet etmemiştir deriz.
Evet hocam.